Antrenman çıkışı vlog yapıyoruz. Merhaba da.
Merhaba.
Bugün acayip yordum. Gel. Cacım çıktı yani Hafsa.
Benim de çıktı biliyorsun.
Aynen.
Kaç kere
Su altını kaç nefesle yaptın?
İki.
Aha.
Evet, iki.
Ben sıfır nefesle yaptım ona bakarsan.
Ama ben
Peki 50 metreyi kaç saniyede yüzdün?
bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Ben biliyorum.
Kaç?
Ben 50 metreyi 27 saniyede yüzdüm. Aga be. Şimdi çıkalım. Bak dedem orada bekliyor. Hafsa en sevdiğin antrenör.
Ataberk Hoca.
Bence de. Hava çok sıcak bu arada. Adını yazıyor.
Şey unutmadın değil mi?
<coughs> Unutmadım.
Bak sen bir şey unutmadın değil mi kızım? He? Yok ben de susadım, susadım, kalmadı. Ben de susadım.
Hafsa daha yeni suyun içinden çıktım.
He he abla, oradan çok su yutuyoruz.
Ben yutuyorum.
Ben yutamıyorum.
Yutmayı pis suyu.
Ya işiyorlarsa?
E tabii işiyorlar.
Mesela sen.
Hayır, ben işemiyorum.
Aynen.
Hatta ablam bir kez işiyorum demişti bana.
Yalan.
Doğru.
İşiyorlar, işiyor.
Hafsa hoca tuvalete gitmeme izin vermedi. Ben de yüzerken.
Oh, oh.
İşedim.
Hayır.
Oradan su içilmez Belinay.
Yüzerken.
Hasta olursun vallahi. Kurtulamazsın da bak değil.
Ben kaç yıldır içiyorum. Ben denizden bile içiyorum su. Aqua Park'a gidince mesela su içiyorum.
Abla bir kez ben kapanmıştım. Ravza, ben, sen yüzmeye çıkmıştık denize. Ravza kusmuştu o kabın içine.
Ay.
Hatırlıyor musun?
Ravza denizde kusmuştu bir kere. Biz Ravza ile Dubalara gitmiştik.
Evet, ben de gelmiştim.
Ravza kusmuştu.
Ben kap getirmiştim.
Ay.
Aferin lan, aferin.
Ne yapıyorsun?
Yoo.
Ne oldu kız?
Silah vurdular.
Silah sıktılar.
Ne silahı kız senin?
<laughs>
Silah sıktılar.
Senin tabancaydı mı?
Silah bu arada.
Oyuncak.
Sen ne sıkıyorsun Hafsa?
Gerçek silah.
Onu gerçeğini sıkacak.
O gerçek silah.
Oha ayın güzel.
Oh.
Parlıyor.
Parla hilalim. Parla beyaz ve kırmızım.
Yap.
Sür. Ay çok, çok tatlısın sen.
Tamam yürü.
Benim kedi bağımlılığı.
Yürüyor abo, üşüyorum ben.
Kedi bizi takip ediyor.
Hastayım ya.
Lan arabayı gösteriyor kedi.
Çok... Ay çok tatlı ya bu.
Bunu abla sütlacı bırakalım, bunu alalım.
Cem. Hayır Hafsa, hayatta ben sütlacı bırakmam. Ama bunu da alabiliriz aslında. Çok tatlı.
Ama bu da <laughs> yanlış taraftan.
Ön benim.
Lan.
<laughs> Önü kaptım. Ah.
Sen önde geldin.
Kafam.
Yok.
Merhaba, yağmur yağıyor. Yağmurlu havada yüzmek çok olabilir.
Ay donuyor.
Hava çok sıcak. Su var ya çok sıcaktı. Neden ağlattın onların?
Babaanneye söyle. Petekleri tam açsın.
Hayır.
Dedem çek.
Petekleri tam açınca çok sıcak.
Abla
Sıcaktan zaten uyudum kalktım, saçım yağlandı. Antrenman vlog. Aydın Büyükşehir Belediyesi. Kompleksti. Atatürk Spor Kompleksi. Orada yazıyor.
Allah.
Yüzüm kırmızı çıkıyor yalnız.
Ay. Of of. Ay donuyorum Belinay, donuyorum.
Değerli dinleyenlerimiz, akşamın karanlığında usul usul koyulduğumuz yolda hüzün bulutlarını da yanımıza alıp hırçın dalgalarla
Yap. Dedem bir de şeyi açıyor. Dur.
dede klimayı aç.
barışıyor, sert rüzgarlarla yeşilin kavuştuğu yerde buluşuyoruz.
Açtım kızım, açtım. Ben donuyorum ya.
Ve Şef Zafer Gündoğdu yönetimindeki topluluğumuzla bu
Soğanı aç.
Manyak mısın sen?
haftalık vedalaşıyoruz. Program yapımcılarımız Ayda Çınar ve Meltem Akta, ton meisterimiz Cengiz Saltık, teknik yönetmenimiz Hayrettin Özdemir, ben de spikeriniz Havva Ömer Yayla,
Takmayacağım kemeri falan. Sana ne? Ötüp duruyorsun.
Gıcık sus.
radyomuzun değerli
Allah Allah.
Benim hayatımdan sana ne?
saz sanatçıları,
Belki ölmek
Abla
bağlamalarda Özkan
istiyorum.
hizmetçi mi olacaksın?
Ilıcı, Serkan Özdemir, Mustafa
Ya bir sus ya.
Bana ne, terliğimi getirsen hizmetçin olacağım dedi.
İpekçioğlu, Cumali Kalkan, Erkan Akalın ve Ayhan Aydın, Kaval'da Osman Aktaş,
Olacak.
Dedim diye getirmek zorunda mısın?
Ney ve Zurna'da Yaşar Taner, Balaban'da Emre Sınanmış, Kabak Kemençe'de Burhan Elmas, Kemençe'de Umut Ayvaz,
Hemen terle getirsen senin ödevini yapacağım dedim.
Alıverse ne olacak yani? Bir şey mi olacak kızım?
Basta Burak Demir, ritim sazlarda Nazif Güvenir ve Cemal Kaplan, solistlerimiz Celal Bakar, Nihat Erdağ, Elvan Sevim, Gülcan
Getirecek tabii, ne demek?
Cevap bakar
Kaya Aral, Ali İbicek, Yavuz Değirmenci, Dünya Tekin, Zülal Bakırcı, Şef Zafer Gündoğdu yönetimindeki saz sanatçılarımızla yeşile kavuşuyoruz demiştik.
Ben bugün 10 sayfa yapacağım. Yarın 10 sayfa yapacağım.
İşte tam da yeşilde
Ben bugün
Of.
Karadeniz'le kucaklaşıyor ve
67 sayfa.
Vallahi de soğuk.
Ben bugün 20 sayfa
türküleriyle
67
yapacağım.
sizlere veda ediyoruz.
sayfa yapınca son
Donuyorum ben ya.
Gönlünüzde hasret, gözünüzde yaş olsa da
10...
Of.
yüzünüzden tebessüm, yüreğinizden umut eksik olmasın.
Yok. Bir dakika.
Hoşçakalın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. 8, Ha, matematiğim yok, bir dakika. Ya şimdi 67 sayfa yapsam ve benim son yapacak 79 sayfam var. 67 sayfa yapsam kaç sayfa kalıyor? Ya matematiksizim yemin ederim ya. Bu kadar kolay bir şey de çözemiyorum ya. Evet. Sude Kuru Yemiş'in önünden geçiyoruz şu an. Acizane, Umay Eczane'nin önündeyiz. Baştaş. Migros'un önündeyiz.
Şu geçmiş.
Migros. Bim var. Kartal Yapı var. Ne kartalı ya? Öz kardeş mandıra var. Panino var.
Panino. Çorba var, çorba.
Allah belanı versin, 58 bin lira yapmış bu.
Çorba yapmışlar, çorba.
Şerefsiz kitapsız.
Şimdi duraktayız. Bakın orada. D yazıyor ama onun şey duraktır. Levhalar konusuna daha geçmedik ama 4. sınıftan hatırlıyorum. Levhalar konusu mu vardı? Kitap nerede konu? Maviela. Maviela. İlk eğitim kursu. Benim en iyi dersim şu an İngilizce ile din kültürü sınavlara göre. Din kültürü ortalamam 96, İngilizce ortalamam 91. Matematik ortalamam 46. O 50 olsaydı takdir alıyordum.
Ben de 80 olsaydı
O matematik 50 olsaydı net takdir alıyordum.
alırsın kızım, alırsın. Buraya kadar geldikten kere takdirde alırsın.
Ama bir tane şey için takdir verdim.
Hafsa matematik önemli bir ders yani.
Tabii. En önemli ders matematik.
Yo, Türkçe ve İngilizce. Almancam 66.
İngilizce 100.
İngilizcem 91, din kültürü 96, imanlıyım ben.
Hayır abla, İngilizce 100.
Yo, benim İngilizcem 91,5 mu neydi?
100'e bakabilirsin.
Benim karnemi sen mi iyi bileceksin Hafsa?
Ben baktım.
Aynen baktın sanki çok şey anladın da okuman yazman yok.
Olur, benim kızımın okuma yazması tamam geldi işte. Okula açıldı mı 15 gün sonra tamam. O da senin gibi çatır çutur okur.
Yani ama heceleyerek. Ben birinci sınıf ikinci dönem hiç hecelemeden okuyordum.
Ya tamam, sus.
Recep İvedik.
Zaten seni şey aldık. Cami avlusundan aldık.
Oğlum. Seni aldık cami avlusuna.
Aynen, sanki benim hiç doğmuş fotoğrafım yok.
Hastanede kim ağladı, benim kardeşim nerede?
Ben ağlamadım.
Başkası mı ağladı?
Hem o ben Ravza için ağladım.
Ne?
Bizi kim bıraktı?
Ben. İlk yürümeyi kim öğrendi? Ben.
Kaç yaşında?
Ben 1 yaşında öğrendim yürümeyi.
İkiniz de aynıydınız. İkiniz de aynıydınız. Bir ay yaşında yürüdünüz. Üçünüz de hatta. Ravza da öyle.
Yok.
Tabii ya, Ravza da depil depil yürüyordu. Görmüyor muydun çocuğu?
Yo, Ravza da emekliyordu. Fotoğrafları var bir sürü, emekliyor. Bu nasıl şarkı?
Bu Laz şarkısı.
23 1 2026'sı.
Lazca.
Serdar Usta lokantası var. Hafsa, Eylül'e söyleyeyim. Yarın yağmursuz olursa çıkalım gidelim.
Yağmurlu.
Yarından sonra.
Yani 10 gün yağmurlu.
Oha.
Oha ya. Ya.
Okul açılıyor değil mi? Ya öf. Zaten şurada kalmış 6 gün okulun açılmasına.
Ne 6 günü kız? Daha bugün cuma. Cumadan cumaya 8-10 gün var daha.
10 gün daha var.
Tabii pazartesi.
10 gün daha var. Ben 5 gün zannediyorum.
Yok kızım, yok.
Ama bugünü saymayalım artık. Bugün bitti.
Bugün gitti tabii.
Kaç gün?
9 gün.
Aga be. Kemerci Restoran yazıyor. Şişinko, İzenki, Billos, İdos ve de Kaka, Maxi Batu, Enes Emre ve Organize Baba. Gülümsemek istersen yapayım sana son bir kez şaka. Biraz alıştım Rata baby, herkese motherfucker. Good morning, bismillah, şimdi son ses.
Şuradan dört tane ekmek al gel hadi kızım.
Aga be, ben alayım. Dört tane ekmek alacağım şimdi.
Şuraya yaksana şuraya. Su ne geziyor fırında, su mu olur kız?
Fırında
Satıyorlar ya.
Hadi.
Ne arıyorsun?
He. Al bir de su al bak. Hadi koş.
Dur.
Koş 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 koş. Ben geliyorum fırının önüne. Kızım yürü.
Kamera var, kamera var elimde.
Koy şuraya telefonu koy.
Koyamam.
Deli diyecekler şimdi benimle.
Ne? Deli diyeceklermiş.
Ne? Soğuk alma diyor bari.
Ekmeği. Tamam.
Trabzon ekmeği alıyoruz. Normal ekmek kalmamış. Trabzon ekmeği. Bak.
70, 19, 80.
Kolay gelsin. Hemen arabaya gidiyoruz. Kolay gelsin.
İşte bana da ver hadi. Kaç para tuttu?
80.
Hep anasını sattım. İşte kızım.
Ah.
Dur. Koy cebine koy. Ver.
Olur mu Zafer'cim? Ben de
O zaman önce bayanlar diyelim.
Öyle mi diyelim?
Şeşenko sanki bilos idosfedik kaka.
Ve sahne, mikrofon seninle.
Bakshi Batu Enes Emre ve Organize Baba.
Sivas duvarlarından bir ricamız olacak. Buyurun efendim.
O güzel sesinden efendim dinliyoruz.
Şeşenko sanki bilos idosfedik kaka. Bakshi Batu Enes Emre ve Organize Baba. Gülümsemek istersen yapayım sana sonra. Evet, Aydın yolları. Aydın yollarından ilerliyoruz.
Allah'ım.
Şöyle. Burası sanayi mi?
Evet, burası sanayi.
Can Kardeşler Ekmek Fabrikası. Ekmek fabrikası mı?
Fırın işte kızım ya. Çalışmıyor ki.
Sisenka izanki bilos idosvede kaka. Antrenman sonrası terliklerle eve gitmek peki. Çok güzel bir his. Oha, 15 dakikadır videodayım. Bunları bence tüm Aydınlar tanır. Şu evler falan. Şöyle. Tüm herkes tanır diye düşünüyorum.
Shevchenko, Inzaghi, Bilos, Idos ve de Kaka, Vaksi, Batu, Enes, Emre, Shevchenko.
Ya dersin.
Aga be. Çok Shevchenko forması istedi canım.
Şevşenko.
Shevchenko bir futbolcu Hafsa, bunu biliyor musun? Shevchenko bir futbolcu, Inzaghi bir futbolcu, İdos bir futbolcu. <laughs>
Nasıl VDKK?
Shevchenko, Kaka da futbolcu, evet. Biz var ya.
Emre bile mi?
Evet,
Kaka da futbolcu, Taka da futbolcu, hepsi de futbolcu.
Emre de futbolcu, Batu da futbolcu.
He.
Kaka da futbolcu.
Shevchenko, Inzaghi, Bilos,
Taka da futbolcu.
Kaka.
İdos ve de Kaka. Baksi, Batu, Enes, Emre ve Organize Baba. Ama Organize futbolcu değil, şarkıcı. Geldik bizim eve ama bu yolları gösteremem çünkü Yusuf'la gelin.
Benimle şu işi söndü bizim.
Işık. Sön ışık. Söndürdüm. Göster. Shevchenko, Inzaghi, Bilos, İdos ve de Kaka. Baksi, Batu, Enes, Emre ve Organize Baba. Gülümsemek istersen sana son bir kez şaka. Oha. 16 dakikada eve vardık.
Nerede? Orada.
Evet.
Tamam.
Alkış. Hafsa, bana çeyrek altın ver bakayım.
Hayır.
Orada sen takla atarsan sana bir tane çeyrek altın dedin ya.
Hafsa nereden bulacak çeyrek altını da verecek sana kızım? He?
Öyle dedin.
Merhaba terliğimi getirirsen köleli olacağım dedi.
Ha bak sen de ne demişsin?
Ay bu nasıl ekmek? Tövbe.
Dur kızım dur.
Tövbe estağfurullah. Ay acıktım ya.
Geldi kızım.
Şefsen.
Ablam M harfi yapabilir misin elle?
Yok yapamam Hafsa.
Yap.
Dur.
Belinay aynadan çekil kızım bak.
Aga be. Dur. Kamera var elimde. Göster herkese neyse. Bay bay arkadaşlar.
Bakayım.
Biz eve vardık.
Ver ekmeği kızım bana.
Bence evin kapısından girince havasım geliyor. Evet, tam da öyle yapacağım. Evin kapısından gireceğim.
Ver abla.
Neyi?
M harfini.
Gel göstereyim.
Bakayım. Oğlum ben de öyle kurmuştum.
Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan havlarlar la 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 la. Neyse.
Abla böyle yuvarlak yapabilir misin?
Görüşürüz.
Hadi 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 hadi.
Yok, yapamam. Neyse, bye bye.
Yapma.
Bye bye de.
Bay bay değil.
Bay bay hadi.
Bye bye değil.